Hayırlı olsun inşallah.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın. Tebrik ederim.
Tamam mı? Zor bir süreçti ama sonucu beklediğimizin ötesinde kolay oldu. Güzel çalıştık, emek verdik. Tüm meclis üyesi arkadaşlarımla, örgütümle, kadın kollarımla, gençlik kollarımla. Olması gereken oldu, yakıştığı şekilde oldu. İnşallah kaldığımız yerden aynı kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü Söke halkının büyük bir teveccühünü aldık. Tarihi bir oy aldık. Onun bilincindeyiz.